Merhaba arkadaşlar. Evet, Özbekistan'dan özel bir gün Halklar Dostluğu Meydanı'ndayız ve arabaları bir gezelim görelim dedik. Özellikle Chevrolet marka e, Damas tipi araçlar burada çok tutuluyor. Hem aile arabası hem e, yarım minibüs e, e, niyetiyle e, yolcu taşımacılığında kullanıyor. En az e, sekiz on kişi alıyor bu araç. Ve fiyatını soralım dedik. Bir Özbekistan'da bir arkadaşla tanıştık.
Yo'q, buni men olmang.
E, neyse görüntülenmek istemiyor ve bize bu arabanın fiyatı, e, kaç model, e, arabanın özellikleri hakkında bilgi alacağız ve bize yardımcı olacak. E, kendisine teşekkür ediyoruz. Selamun aleyküm. E, evet, e, soruyoruz arkadaşa. E, bu araba ne model? Makine neş model? iki bin
ikki ming yigirma bir.
iki bin yirmi bir model Chevrolet Damas marka aracımız. Evet, e, fiyatını hemen soralım. E, neç puldan?
Yetti ming, yetti ming dollar.
yedi bin dolar. Evet, yedi bin dolar Chevrolet marka iki bin yirmi bir model e, Damas araba yedi bin dolar. Arabamız bu. Umarım beğenmişsinizdir. E, yorumlarınızı ve abone olmanızı, desteklerinizi bekliyoruz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.